Arkadaşlar, Osmanlıcıyız diyenler var ya, onlar buraya gelsinler. Şu videoyu bir izlesinler. Ondan sonra yüzleri varsa söylerler.
Birinci Murat kardeşleri Halil ve İbrahim'i taht için öldürttü.
Doğru.
Birinci Murat kendi öz oğlu Savcı Bey'i katletti. Yıldırım Beyazıt 10 kardeşini birden taht için öldürttü.
Kim?
Yıldırım Bayezid.
Bu adam Kadir Mısıroğlu. Çok iyi tanıyorsunuz. Abdülhamitçi, Osmanlı hilafet sistemini isteyenlerden biri. Hilafet sistemini isteyenlerden biri. Burada olduğuna göre artık bu videonun da bir montaj olduğunu söylemezsiniz umarım.
Çelebi Mehmet kardeşi İsa'yı öldürttü. İkinci Murat kardeşi Mustafa'yı öldürtmekle yetinmedi, diğer kardeşlerinin gözüne mil çektirdi. İkinci Murat amcası Mustafa'yı saltanatı için Edirne surlarında astırdı. Fatih Kundak'taki kardeşi Ahmet'i saltanatı için boğdurdu. Yavuz saltanatı için tüm akrabalarını öldürdü.
Wow.
Duydunuz mu Hulki Bey? Tüm akrabalarını öldürdü.
Kim dediniz?
Yavuz. Kanuni Özoğlu Mustafa'nın öldürülmesini seyretti. Nefes alıyor mu diye ayna tuttular.
<laughs>
Kanuni oğullarından başka 4 torununu da az önce söyledim öldürttü. Üçüncü Murat tahta çıkar çıkmaz 5 kardeşini birden öldürttü. Üçüncü Mehmet saltanatı için 19 erkek kardeşini katletti.
19. Doğru.
İkinci Osman kardeşi Şehzade Mehmet'i öldürttü.
Kadir Mısıroğlu'nu görüyor musunuz? Doğru, doğru cevap veremiyor. İyi de kardeşim bunlar doğruysa neden hilafet istiyorsun? Ha bir tane olur dersin ki kardeşim istisnadır. Bir sürü olmuş. Yani istisnalar değil artık bu. Bildiğin kaideye dönüşmüş. Yani kanun da çıkmış. Yani risk teşkil ediyorsa kardeşini boğma, öldürme hakkına sahipsin diye o zamanlarda kanun bile çıkmıştı.
Dördüncü Murat taht için 3 kardeşini birden öldürttü. Dördüncü Mustafa 3. Selim'i saltanatı için öldürttü. İkinci Mahmut 4. Mustafa'yı öldürdü. Beyazıt'ı oğlu Yavuz Selim öldürttü. İkinci Selim hamamda dinleyin.
Bu da yalan.
İkinci Selim <laughs> hamamda kadınlarla alem yaparken öldü. Hareme destursuz giriyorlar değil mi? Girmiyorlar öyle mi?
Hiç hamamda, haremde yap.
Onu da söyleyeceğim size. İkinci Selim hamamda kadınlarla alem yaparken öldü.
Bu söylediklerini heyecan.
Dinleyin lütfen. Birinci Mustafa uzun hapislik hayatından sonra öldürüldü. İkinci Osman Yedikule zindanında öldürüldü. Sultan İbrahim'i sarayda öldürdüler. Sultan II. Ahmet zehirlenerek öldürüldü. Üçüncü Selim, bakın kan dökülmüyor diyorsunuz, görün. Üçüncü Selim sarayda kılıçla parçalanarak öldürüldü. Yavuz Yunus Paşa'yı atı üstünde kılıcıyla öldürdü. Yavuz Derviş Paşa'yı önce boğdurdu, sonra kendi elleriyle kellesini kesti. Yani hanedanın
Kanuni Sultan Süleyman Piri Reis de 80 yaşındaki, 80 küsur yaşındaki Piri Reis de öldürüyor, değil mi?
evet, kafasını vurdurdular. Bir reisin de kafasını vurdurdular bildiğiniz gibi.
Ne hasetti?
Wow.
Oğullarından başka 4 torununu da öldürttü Kanuni Sultan Süleyman.
Ne hasetti?
İkincisi 1535'te
Ne has etti mi diyorsun?
Evet, ne hasetti?
Yani
Alkışlıyorum.
güzel.
kardeş.